Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere halifelikten bahsedeceğim. Öncelikle halifelik nedir? Halifelik Hazreti Muhammed'in vefatından sonra e, devlet başkanlığı kurumudur. Yani Hazreti Peygamberimizin vefatından sonra ortaya çıkan bir devlet başkanlığı kurumudur. Ki şunu bilmemiz lazım ki ilk dört halife seçimle iş başına gelmiştir. Yani Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali bir nevi seçim yoluna iş başıyla iş başına gelmiştir ve hiçbiri asla bunu saltanata dönüştürmek istememiştir. Peki halifelik nasıl saltanata dönüştü? Arkadaşlar bildiğiniz üzere altı yüz altmış senesinde Hazreti Ali Efendimiz şehit edildikten sonra insanlar onun oğlu olan Hazreti Hasan'a biat ediyorlar. Ve Hazreti Hasan da e, onun beş aylık bir salt, e, şeyi var, halifelik e, süresi var. Ve e, Hazreti Hasan da e, bir Müslüman kanı dökülmesin diye Muaviye adına halifelikten çekiliyor. Daha sonra Hazreti Hasan da vefat ettikten sonra biliyorsunuz ki altı yüz altmış birden altı yüz seksene kadar Muaviye'nin bir hilafeti vardır. Ve o da vefat etmeden önce oğlu Yezid'i veliaht tayin ediyor ve bu şekilde hilafet saltanata dönüşmüş oluyor. Nitekim Emevilerden sonra Abbasiler, Abbasilerden sonra Osmanlı'da da hilafetin saltanata dönüştüğünü çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Peki halifelik Osmanlı'ya Yavuz Sultan Selim'le mi geldi? Arkadaşlar aslında halifelik yani e, halifelik unvanı Yavuz Sultan Selim'den önce de vardı. Yani Yavuz Sultan Selim'in dedesi olan Fatih Sultan Mehmet ve Yavuz Sultan Selim'in babası olan ikinci Beyazıt bu unvanı kullanmışlardır. Keza Osmanlı'nın e, fetih politikası, gaza ve cihat anlayışı, İslam dünyasında yükselişi, İslam dünyasında şöhreti e, zaten başından beri vardı yani. Bunu görebilirsiniz. Ki keza halifelik üçüncü Selim döneminde ön plan, ön plan çıkmıştır. Sultan ikinci. Abdülhamid'in de en önemli dış politika unsurlarından birisi olmuştur. Osmanlı padişahları arasında da ikinci. Abdülhamid Han e, halifelik makamını en çok kullanan isimlerden birisidir. Peki Osmanlı Devleti'nin son halifesi kimdir? Arkadaşlar bildiğiniz üzere üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte halifelik kaldırılıyor. Ee, peki Osmanlı'nın son halifesi Sultan Vahdettin mi, Abdülmecid Efendi mi? Arkadaşlar halifelik için e, belli başlı unsurlar vardır. Bunlardan birisi saltanat, diğerisi, diğeri ise biattır. E, biliyorsunuz ki son padişah Sultan Vahdettin'dir ve ayrıca da dünya, tüm dünya Müslümanlarının da son e, biat ettiği halife de Sultan Vahdettin'dir. E, Halife Abdülmecid'in biliyorsunuz ki bir saltanatı yok ve kendisine resmi bir biat yok. Sadece gelen bir heyetin biatı var, yani tüm dünya Müslümanlarının ona biatı yok. E, yani bence son Osmanlı halifesi bence Sultan Vahdettin'dir. Ama sizin görüşlerinizi de merak ediyorum. E, yorumlarda bildirirseniz e, çok sevinirim. E, anlatacaklarım bu kadardı. Elimden geldiği kadar kısa bir şekilde anlatmaya gayret ettim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.